Kanalımıza destekte bulunmayı unutmayın. Bildirim zilini de açınız. Oh, o muhteşem bahçemize geldik. Bahçemize geldik. Mehmet Kader Alparslan'ın doğal köy hayatımıza, mustakil köy evimize
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalımıza, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli takipçilerimiz. Nasılsınız?
Arkadaşlar yeni yılınız kutlu olsun bakalım. Sizler nasılsınız, iyi misiniz? Cenab-ı Allah'tan iyi olmanızı dilerim. Biz bahçede işte biraz şeyler var, onları suluyorum. Diktiğimiz şeyleri de.
Evet. Ev suyundan.
El suyundan neden?
Evet.
Biraz şey olmuşsun.
Ya bence ne bileyim sulamasan yağmurun da yağdığı yok bu sıra, hep güneşli gidiyor ya.
Sararmışlar. Biraz sar, sararmışlar da azıcık tutmayacağım.
Sararmışlar. Şu içerideki maydanozlara da.
Tuttum onlara. Onları tuttum da.
Hmm.
Şimdi biraz gübre at dedim biliyor musun? Onun için
Ay soğanlar ne güzel oldu. Soğanlar. Soğanlar pek güzel oldu.
böyle şeyden de iki haftadan sonra biber, bir de acı biber yükselteyim karşılarsın.
Evet. Allah! <laughs> Evet canlarım, ben yine sabah sabah maske yaptım. <laughs> Mehmet bile tanıyamadı beni.
Korktum korktum.
Amanin ne oldu sana yine dedi. <laughs> Bakın ellerime bile kalanını sürmedim gale.
Korktum korktum.
Bakın. Ay buraya da e, tabii maske yapmadan önce çay suyunu koyduk. Mehmet sobayı yaktı. Amanin yanıyor benim yumurtalı ekmeklerim. Bakın bahçeden maydanoz topladım geldim. Pişmiş bu ya. Nesi pişecek daha? Yanıyor yanıyor. Hemen almam lazım.
Hı, pişmişler.
Şuraya koyayım da soğuyalım işte.
Kıpkırmızı olmuş. Merdivene mi? <laughs> Aynen.
Merdivene koyayım soğusun.
Evet. Böyle canlarım. Sürdüm yine her tarafıma. Ben bunu kafaya koydum. Ama gözümü fena ettim evet. Delirdi bu kadın değil mi? Evet. <laughs> Canlarım.
Ulan.
Şimdi e, doğru güzel yazmışsınız. Teşekkür ediyorum o güzel yorumlarınıza. E, hakikaten burada güneş çok hakikat benim güneş mahvetti, ben biliyorum. Yüzümü mahvetti benim. Burlam felaket böyle toplanıyor bu kadar. Böyle toplanıyor burla.
Tamam da ben gözlükçe götürdüm, alıverin dedim.
Ne şey, heh.
Gerek yok, gerek yok. E ben ne yapayım?
Güneşe çıktığımda evet doktora çıktıydım ben. Gözlerim ha böyle fena oluyor bazen. Göz kuruluğu varmış. Ee, şey burada çoğu bayanlarda varmış bu göz kuruluğu. Ee, gözlük takacaksın dedi doktor. Evet.
E alıverin dedim. Niye aldırmadın?
He. Ya bir gözlükçüye girdim evet. Ben de o gözlükçüye güvenemedim. Hani iyi olduğunu ne biliyorum. Çok pahalı. Gözlüğün kaliteli iyi olduğunu nereden bileceksin?
E, ne?
Almadım.
E gözlükçü işte.
Gözlükçü ama küçük bir dükkan. Küçük bir dükkan yani şey değil, böyle lüks bir dükkan değil. Ya da eczane değil.
E lüks. Allah Allah.
Eczanede oluyor mu gözlükler be? Oluyor değil mi?
Allah Allah. Sana özel yaptırmaya gideceğim şey, gözlük yaptırmaya gideceğiz. İşte diyor gözlükçü işte. Adam e, klormatik şeyli, e, güneşi kıran.
İşte güneş gözlüğü evet bana şart.
Ondan sonra e, e, gizli mesela yazı var, o adam şey tuttu da görünmeyen yazıyı nasıl gösterdi?
Hı hı.
Kaliteli olduğu için.
Evet böyle.
E, sana a,
Çok teşekkür ederim güzel yorumlarınıza.
a, diyor,
İngal ben böyle görüntüler vere kapatıyorum gali. Canlarım. Biliyorsunuz ben e, dün e, yorum yazarak da sabitledim ya. Eski hali yeni hali yapamıyorum ya. Öyle fotoğraf oraya oraya koyamıyorum. Onun için bakın yüzüme yeni hali. Bir değişiklik var değil mi? Var mı? <laughs> Ay canlarım. Şöyle güldüğümde ay kız felaketti ya. Böyle dediğim gibi ya. Hani ben kendimi rahatsız ediyordu ya. Kendimi rahatsız ediyordu. Ee, Mehmet Efendi de çok beğendi. Evet. Yüzümün yeni hali canlarım. Bence sonuç mükemmel. Bugün iki kez iki kez oluyor yani. Dün birini yaptım. Bugün de bir seans yaptım yüzüme. Bence sonuç mükemmel oldu. Yani ben iyi hissettim yüzümü. Çok iyi hissettim.
Öyle canlarım. Mehmet Efendi de çok beğendi. Böyle yakından bakınca hani diyor Kader gerçekten fark etti diyor. Güzel oldu dedi. <laughs> Beğendi şimdi. <laughs> Canlarım. <laughs> Ay, insan kendini mutlu hissediyor ya gerçekten. Aman ben daha önceleri bu kadar hani hiç kendime hiç kendimle hiç ilgilenmedim ya. Hiç ilgilenmedim. Ee, şöyle inek tavuk derken e, kaşlağımı he kaşlağımı kızım alıverdi benim. Hakişim alıveriyor. Ne zaman gittiğimi hatırlamıyorum bile. Geçen sene mi evvel sene mi gittim kuaföre. Ben ayıplayacaksınız belki ama aynen öyle. Gerçekten. E, hakimem bile geldiğinde anne bir yat dizime, şuraya yat dizime ben bir düzelteyim kaşlarını falan derdi. Dur kız bir dur, benim işim var. Aman hakime şimdi olmaz. Hep öyle derdim. Ama o zorla böyle benim kaşlarımı yapardı. Hep hakişim yapıyor bu arada. Kaşlarımı da. Zaten seyrek. Öyle. İki gündür yüzüme de maske yapıyorsun. Yani sonuçtan da yüzüm e, rahatladığı için yaptım, yapıyorum. Öyle canlarım. Ay. <laughs>
Geleyim.
Mehmet Efendi de geliyor. Bakalım bir şey diyecek mi Mehmet?
Oo, fıstık gibi olmuşsun lan. <laughs> Ne bak yumuşacık.
Tanıyamadın mı? Gerçekten cildim yumuşak oldu değil mi?
Tanıyamadım lan. Oo, çok güzel olmuş ya. Buna.
Sen kendine de yap bari Mehmet. Sana da yapan bari.
Ya ben ya ben yapacağım da alerji var bende suratımda.
Bak beri gibi beri. Eşimin daha fena yüzü canlarım.
Benim suratımda alerji var. Bildiğin gibi değil.
Bak. Buralarda benle var. Buralarda oho.
He, ay, alerji var hem. Kıpkırmızı baksana şurada.
Yüzü hakikaten bu sıralar çok kötü oldu Mehmet'in.
Ya bir stresten kaç.
Bunu yapabilirsin işte.
Stresten kaçınıyor bir şeyler oluyor.
Niye stres oluyorsun ya? Oğlanı evlendirdik, kızı evlendirdik. Herkes evinde mutlu, mesut, çok şükür. Boş ver gitsin. Biz ikimiz kendimize bakalım ya.
Aynen öyle.
Haydi.
Doğru söylüyorsun.
Değil mi canlarım? Herkes evinde, yuvasında. Mutlu, huzurlu olsun yeter bize. Daha başka ne isteyeyim? Canlarım. <laughs> Bildirim zilini açmayı unutmayın. Canlarım zilimiz de boyuna çalıyor, hiç susmuyor. Ee, şimdi kasklarımızı takıyoruz. Ben de taktım canlarım. Biz nereye gidiyoruz? Evet, bugün pazartesi pazarı. Bakalım yeni yıl fiyatları pazarda nasıl değil mi Mehmet Efendi?
Öyle gibi.
Pazar fiyatları nasıl he?
Bir şey atlamışsın gari.
Hadi buyurun birlikte gezelim. Manavgat'a gidiyoruz. Hava çok güzel, yaz günü gibi.
Bu sıcaklar da iyi değil aslında değil mi Mehmet? Böyle hep sıcak geçmesi de iyi değil de. Allah'ım sonumuzu hayır etsin. Güzel Allah'ım.
Yağmur yağmayınca su.
Yaz günü gibi geçiyor ya. Hep terliyorum ben.
Bana bak, yağmur yağınca su olmaz.
Evet, yağmur yağmayınca da su olmaz. Allah'ım biliyor gali güzel Allah'ım. Güzel Allah'ım biliyor. Allah'ım biliyor her şeyi. Ya Rabbim. Hayırlısı inşallah.
Çantanı al gari. Çantanı al, unutma.
Ha, alacağım. Evet, Manavgat'ta görüşürüz. Yolda birazcık çekiyorum ama e, motorun ne de olsa sesinden işte rahatsız olursunuz diye de kapatıveriyorum. Bakalım pazar fiyatları nasıl bu hafta? Ben de merak ediyorum. Fiyatlara bakarız bakalım bir. Gezeriz. Haydi bakalım, hayırlı yolculuklar diliyorum. Yolculukta olan herkese hayırlı yolculuklar. Allah'ım kaza bela vermesin ya Rabbim. Hayırlı yolculuklar. Kaskımı taktım. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ben okuya okuya giderim canlar. Subhanallah, Subhanallah çekerim hep. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber. Aklıma gelen böyle hep salavat çekerim. Hasbunallahu ve nimel vekil.
Hadi gari dön dön sen dön dön sen dön dön. Şey diyorsun ya. Senin kafa değil mi?
Aman yavaş Mehmet. Abo. Evet, motor susamış değil mi Mehmet? <laughs> Mehmet'in kaskı elimde. Benzinlikteyiz. Ve yolumuza devam edeceğiz. Yolumuz devam ediyor. Evet, motorumuzu buraya kilitliyoruz. Geldik. Kaskı takıyor Mehmet oralara. Kasklarımızı buraya, motorumuzu buraya bırakıp yol alıyoruz. Oy, otobüs durağı burası.
Biz Hakimegil'e gittiydik ya. Orada ben işte çantaları taşıyordum. Ee, Mehmet Efendi e, daldı gidiyordu aynı böyle. <laughs> Çantaları değil mi Mehmet? Çantamı bile alıvermemiştin ya. Ben diyor bak hiç fark etmedim Kader diyor. Görüyor musun diyor. Takipçilerimiz nasıl fark ediyor diyor. İşte böyle yazın. Yazın canlarım. Güzel fikirlerinizi, düşüncelerinizi söyleyin. Bak inan diyor ben dalmışım diyor. Öyle gidiyorum Kader diyor. Desen ya sen de bana diyor çantayı al Mehmet diye diyor. Hakimegil'e gittiğimiz gün. Ben bahsediyorum. Evet bakalım Manavgat'a geldik. Yol alıyoruz. Yeni yılın ilk zamlarıyla mı karşılaşacağız artık, neleriyle karşılaşacağız? Bakacağız, beraber gezeceğiz. Ay şunlar nasıl cam zannettim ben, değilmiş. Plastikmiş. Ha, bunlar cam. Bir de üst kata çıkan bakalım. Hiçbirinde fiyat yazmıyor ya. Ne bileyim ben. Hmm. Bakın. Hop, hızlıca geçiyoruz. Geldik yumurta tavalarına. Yumurta tavalarına. Kullanışı güzel ama değil mi? İşte yukarıdan saplı. Güzelmiş. Bir üst kata çıktık. Ay amanın şu güzelliklere bakın. Çaydanlıkları çok güzelmiş. Ay çok şık. Ay vallahi çok şık, çok güzel. Şöyle e, tatlı tabağı oluyor ya. Onlara baktım ben de. Bu böyle takım, bu böyle takım demek ki. altı yüz doksan dokuz fiyatı.
Şunlardan mesela şeye Kahve yanına. Hı hı.
Vallahi çok şık, çok güzelmiş.
Güzel şeyler var.
Çok güzel.
Evet,
Ay ne güzel değil mi?
Ne kadar da
Ha şöyle şöyle. Ha tatlı tabağı. Hatta bundan bir beden daha küçüğü diyormuşum.
Orada da öyle bir şeydi herhalde. Orada da öyle bir şeydi.
Bir beden daha küçüğü. Ha şu mesela olabilir. Tatlı tabağı çok güzel.
Bunların tanesi ne kadar?
Aa, buna ihtiyacım var benim de.
Çok şık duruyor.
Hakime alıverdiydi yemek takımı. Yemek takımı var. Öyle tatlı için böyle yok. Çok güzeller. Burada fincanlar. Aha büyük çay bardağı. Şöyle.
He?
Güzelmiş. Aa. Ay ne güzel değil mi? Oo. Tabağı da bu.
Hmm.
Çok güzel. Harikaymış bu, bu takım. Altı tane, bir de altılı. iki, dört, altı. Vallahi çok şık, çok şık. Çok şık bir takımmış. Şunu çok beğendim. Çok güzel. Yeni çıkmış herhalde bunlar ya. Bakın bunun sapı da bir değişik. Oo. Vallahi bunun sapı da bir değişik. Şunun bakın gold. Ay harika. Bu da sürahili bir şekilde. Aha sürahim yoktu <laughs> diyormuşum. iki yüz kırk takım
Üçlü değil mi?
bardağıyla. Oo, çok beğendik. Burada da ayrı takımlar. Oo, pazara gidecektik, burada kaldım valla. Pazara girecektik, burada kaldık. Çok güzeller. Burası seksen iki değil canlarım. Bugün seksen ikiye girmedim. Oo, Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Çok güzeller. Ha, bu demek ki böyle kahve yanına mı konuyor acaba? Sizler daha iyi bilirsiniz. Demin görmüştük ya ondan. Sizler daha iyi bilirsiniz. Bol yazın bana bakalım. Peçetelik. Bir de şuraya bakalım. Tencere tava. Tencere tava. Oo, granit hep galiba bunlar. Evet, granit tava. Tava bolluğu var. Oo, bakın şöyle. Tavalar, tepsile. Wow.
Vallahi hepsi çok güzelmiş.
Ee, ben şey alacağım. Bunlar çok hoşmuş. Fazla daha çok güzel. Çok şık. Canlı. Çiçek şeyleri çok seviyorum.
Tavalar bölümünü hemen geçtik. Bunlar da sunumluk mu oluyor acaba? Ben bilmiyorum. Kurabiye falan lokum mu konuyor kenarına, öyle bir şey değil mi? Öyle. Aha. Aha. Fiyat yazıyor artık bunlarda. Oo. Amanin, amanin, amanin. Kaç çeşit? üç, dört. Şu çok güzelmiş değil mi? Abo. Şuna bakın. Vay, şu goncak altına değil mi? Kırmızıya kırmızı. Maviye mavi. Oo. Canını sevdim. <laughs> Gerçekten bakın ya, insan bayıldım ya. Çok güzel bunlar böyle. Şunu çok sevdim. Şu. Heh. Bu yakından daha güzel. Şunlar da dediğim gibi değişik bir takım. Öyle. Aha. <laughs> Saat. Saat gördüm. Heh. Devam ediyordu. Şurada kalmıştık. Vay Allah'ım ya Rabbim, şöyle. Görüyorsunuz mu? Amanin. Neler çıkıyor ya. Harika, harikaymış. Harika, harika. Bunlar da boş paket yalım. He, boş paket. Boş paketmiş canlarım. Hediye kutuları, hediye paketleri. Böyle. Ay sizler sıkıldınız, sizler sıkıldınız mı bilmiyorum. Artık yeter yani, değil mi? Hadi bakalım, çıkıyoruz artık. Yeter. Yeter gali. Belki sıkıldınız. Ben çok keyif aldım ama belki sizler sıkıldınız, yeter diyorum. Görüşürüz. Videom devam ediyor.
Bir de bunları göstermeden geçemedim. Şöyle. Vallahi seksen ikiden daha şık duruyor bunlar.
Beyaz var.
Tepsiler. Daha güzel, daha şık geldi gözüme. Değil mi? Harika ya.
Burada beyaz var mıydı? Burada bulduğum kadar
Çok güzeller. Dedim bunları da göstereyim, öyle ineyim. Çok güzel.
Bundan da az ama orada bu sarıdan çok.
O dükkandan çıktık şimdi. Akşime oklava aldım. Küçük oklava. Böyle. Bakalım şöyle gidiyoruz. Pisi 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 pisi. Biraz da pazar yerinde çekerim sizlere. Manavgat köy pazarına gireriz. Biraz da fiyatlara bakar. Köy pazarında videomu sonlandırırım. Canlarım. Evet, pazar yerine girdik. Biraz da burada fiyatlara bakalım. Domates on üç T L. Yeşillikler. Hı hı. Küçücük karnabahar beş T L. Limon sekiz T L. Portakal beş T L. Şöyle biraz dolaşalım. Hemen. Amanin kapış kapış gidiyor bak dolmalık. Patlıcan on beş. Patlıcan on beş T L. Artık fiyatları siz kıyaslayın. Öncekiyle yeni yıl. Biber on T L. yirmi T L'ye de var tabi. O da kıvırcık, küçük olan biberler. Kaba biber değil yani. yirmi T L olan küçük biber. Muz on beş.
Bal kabağı on beş. Portakal yedi buçuk. Pırasa on T L. Sol tarafta. on T L, beş T L. beş T L lahana. Şöyle bir görün. Nasıl, gördünüz mü canlarım? Bayağı kalabalık. Akşam üzeri şimdi. İnşallah sizlere videomu yetiştiririm. Bir taraftan da acele ediyorum. Onun için pırasa on beş, yedi buçuk lahana. Şu domates de güzelmiş. Böyle canlarım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'ıma emanet olun. Videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma destek olunuz canlarım. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Hoşça kalın. Kapatayım ki sizlere yetiştireyim videomu diyorum. Şöyle.